Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber babamla S F G oynuyoruz.
Hello guys. Uh, we will play S G S.
Heh, evet. Reklam girdi. <laughs> Klasik yap. Ne yapsam?
Ne oynayacaksın? Klasik mi oynayacaksın?
Yok. Bomba modu.
Ne modu?
Bomba.
Bomba modu.
C S G O gibi bak.
Uuu.
Şimdi bittiyseniz eski C S bir nokta altıdaki klasik.
Ha, aynı onun gibi.
Bak şurada bir delik var.
Aynısı evet.
Klasik. Bak. Ben bolcam.
Oo, hangisini alacaksın? Bu alacaksın. Hadi bakalım. Go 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 go. Oğlum bildiğin Counter bu işte.
Vurulunca bir daha doğmuyorsun bir de. O var.
Ee, aynısı işte. Vurulunca doğmuyorsun. Oyun bitene kadar öyle kalıyor.
Ah! Ya Allah.
<laughs> Kumanda düştü.
İki tane, iki kere kumanda düştü. İkisi de düştü. C dört var. Ekstruma.
Nazar, nazar değdi. Ha.
Ekstruma. Kur ekstruma. Ekstruma. Kur bombayı. Aferin. Ekstruma. Hayır. Şarjör bitti. Şarjör. Gelsin. Tamam.
Şarjör.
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 Ah! Uzak dur benden bir. Şarjör patlayacak. Baba iyiyse bak patlayacak. Boom. Kazandık. Kazandık. Bomba patladı.
Bence arkadaşlar Counter yükleyemeyenler bunu yüklesin bence.
Bilgisayar olmuyor.
Bilgisayarı olmayanlar.
Ne ya?
Bence Counter'ı aratmıyor yani ha.
S F G güzel. Ya C dört bende olsun ya. En sevdiğiniz C S oyunu hangisi? Yoruma yazın.
bir nokta beş mi bir nokta altı mı? Biz yirmi yıl, on beş yıl önce.
Call of Duty oynuyordun sen baba. Sen diyordun kendin. Call of Duty oynuyorum ben.
Hatta ne on beş yıl oğlum? Ne on beş yıl olur mu? yirmi yıl önce.
Oha sese bak. Ses çıkmıyor.
yirmi, on dokuz, on.
Susturucu.
Ha?
Susturucu. Hayır. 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 Bir vuruldu. Kurtar beni.
Hı.
Kurtar beni lan. Aksturuma.
Ya oradaymış. Ya tipime bak, gözlüklüyü yakıyorum. Hayır, hayır. Hayır. Patla baba. Eagle var. Yes, yendik. Bomba patladı. Gördün mü?
Gördün mü?
Bak.
Gördün mü? Evet.
Deli, kazandık.
Terrorist win.
Kazandık mı? A K. Al gitsin. Ya. Şimdi al. Babamla internet kafeye gitmiştik. bir nokta altı oynuyorduk. Çok güzeldi.
Evet. Bot atam.
Birebir atıyorduk.
Aynen bot atamamıştık ama onu becerememiştik.
Ama birebir daha zevkliydi. Baba.
Evet.
Birebir.
İşte gerçek canlı oynuyorsun ya, güzel oluyor.
Aha. Ben seni çok vuruyordum. <laughs> Uzi mi alsam A K dursun mu? Çiftli Uzi. Ya A K dursun ya. Hayır. Ya adam pompalıyla vurdu ya. Dibinde durdu bana. Patla bomba. Yes, kazandık. Baba bomba. Oh yes, bomba bende. Bak C dört bende. Bak.
Sen de mi? Hadi bakalım.
Bombayı çok kolay kuruyorsun. Kurdum. M altmış, M altmış, M altmış, M altmış. Bombayı söken aşık olsun. Ha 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 ha. Çık çık. Ya C dört bende olsun. Kimde? Eagle beş. Of. Baba. Şey. Hani bir nokta altıda bıçağı çıkartırken böyle mi çıkartıyordu? Bir saniye. Böyle mi? Böyle mi?
Böyle. Böyle yapıyor.
Aynısını mı?
Bazen de böyle yan tutuyordu. Böyle öyle gidiyordu.
Ha şey bak.
Ha bu keleşi seviyorum. Bu güzel.
Kele, ha, A K.
Keleş deniyor buna.
A K. Baba böyle mi çıkartıyordu bir nokta altıda? Bak.
Çıkartmasını hatırlamıyorum ama giderken böyle yanda tutardı.
Böyle de tutuyordu.
Ha.
O ilkel toy. Aklıma şey geldi. Tamam. Ah!
Lan ben nasıl vuruldum?
Lan ben nasıl vuruldum? Da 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 day day da day day.
Ya adamın içine girdim.
İçinden geçmişler.
Yes, bir vuruldu. Ay! Eagle Tara. <laughs> Dur biraz para biriktireyim. Para biriktireyim. Benim favorim keleş. Yani A K.
Aferin bizim keleş.
Baba A K'den başka silah... Ay silah alıyor muydun? A K'den başka.
Ee, bu daha iyiydi. Sniper kullananlar da oluyordu.
Keleş.
Sniper'ı ben çok kullanamıyordum.
A W P, A W P. Bunda A W P bazen A...
Bir de bir tane daha bir silah vardı. Siyah böyle taramalı vardı. O da güzeldi.
Şey. Dur gösteririm ben sana mağazaya girip.
Bir de ben elimi hep sol taraftan oynuyordum.
Neden?
Hoşuma gidiyordu. O hoşuma gidiyordu. Sağ tarafta değil, solda tutuyordum.
Nasıl yapıyordun?
Valla bir orada bir ayarı vardı ama unuttum şimdi. O daha çok hoşuma gidiyordu. Soldan vurması hoşuma gidiyordu.
Böyle biri seni izleyince hemen böyle şekillere giriyorum böyle böyle değil mi? Değil mi? Baba bu mu? Şu mu? Siyah.
He aynen. M P M on altı olabilir.
He. Ha. Susturucu takılıyor ona. Ama bu oyunda takılmıyor. C S'de takılıyor. Bunlar da susturucu takılıyor bak.
Hmm,
Sese bak bir. Bak böyle ya. Bir de buna bak.
evet.
Bak.
Evet.
Çok garip. Lak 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 lak. Baba biri seni izleyince böyle oluyorsun değil mi? Bak böyle hemen şekle giriyorum böyle. Değil mi bıçakla değil mi? <laughs> Değil mi?
Yani.
Böyle bir panik oluyorsun.
Yani bıçakla adam öldürmek bir hava oluyordu böyle.
Evet.
Yaklaşık böyle bıçakla öldürebilmek oyuncu.
bir nokta altıda karambit yok ya. Ay! Baba bacağını. <laughs> Adamın bacağını. Baba ölüyken böyle yapıyor. Bak vuruldun ya. Vuruldun ya böyle.
Hı hı. Can çekişiyor demek ya.
Aa bak Rusya. Demek ki şey. Patla.
Kaç saniye kaldı?
on sekiz.
on yedi. Oho on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on.
Elin bitmesin saniye.
Ha?
O bombanın saniyesi değil elin.
He ben bomba ne zaman patlayacak diye biliyorum.
Oo bak.
<laughs>
Bak bombanın B'si. İngilizce'de de B kullanılıyor.
Bomb. Bomb. Öyle yazıyor.
Baba. Görüyor musun şekli? <laughs> Baba. Ben C S iki kaç kere oynamışımdır?
dört, üç,
Yok. Hayır.
beş, altı, iki.
Hayır. İki.
<laughs>
Bir tane Salihlerin dayısında oynamıştım. Bir tane Kenan dayımlarda.
E şeylerde.
Hey.
Neydi o arkadaşın adı?
Eymen.
Eymenler'de.
Eymen de bir nokta altı oynadım.
Ha, hangisi güzel sence?
bir nokta altı.
Ha,
Hayır, kaybettik. Adam bombayı çözdü. Hadi bomba bende olsun. Yes, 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 yes. Yes, bomba bende. Baba. Geliyorlar. Hayır. A W P'yi almazsam benim adım Ahmet değil. Şimdi aldım A W P'yi. Bitti. İzle. Baba A W P'de şunlar olmuyordu. Böyle bir şey, adamı vurma şey olmuyordu değil mi? O kötüydü. Keskin nişancıda.
Ol, oluyordu sanki ya.
Yok olmuyordu diye biliyorum.
Olmuyor muydu? Unutmuşum demek.
Hayır.
<clears throat>
Tamam, tamam. Neyse videomuz bitti. Bye.